Merhabalar. Küçük Eller Büyük Hayaller kanalıma tekrar hoş geldin. Evde çok sıkıldığını biliyorum. Sürekli bilgisayar, tablet ve televizyonda bir şeyler izlemeye ve oynamaya başladın. Ama biliyorsun ki bu senin sağlığın için doğru değil. Peki ne yapabilirsin? Evde ailenle güzel oyunlar oynayabilirsin. Hem senin için faydalı olur hem de ailece güzel bir vakit geçirmiş olursunuz. O zaman sana evde oynayabileceğin oyun önerisinde bulunacağım. Oyunumuzun adı Salla Zarı. Küp şeklinde bir kutuyu süsleyebilirsin ya da kartondan kendin de bir küp hazırlayabilirsin. Oluşturduğun küpün her bir yüzeyine bir etkinlik yazacaksın. Mesela şarkı söyle, hikaye anlat, zıpla, bir anı paylaş, takla at ya da kahkaha at. Herkes sırayla zarı havaya atacak ve hangi etkinlik gelirse onu yapmak zorunda olacak. Çok eğlenceli değil mi? Mutlaka denemelisin ve bana nasıl zaman geçirdiğinizde haber vermeyi unutma. Size ailece eğlenceli vakitler diliyorum. Hoşça kal.